Evet arkadaşlar, bugün asit ve bazlar ile ilgili bir deney yapacağız. Bunun için malzemelerimiz limon, zerdeçal, su ve deterjandır. Ben buna zerdeçalı katınca rengin değiştiğini göreceksiniz. Evet arkadaşlar, bu renk limon sarısı gibi bir renk ortaya çıktı gördüğünüz gibi. Ve toz deterjanı koyunca rengin değiştiğini yine göreceksiniz. Biraz rengi koyulaştığını ve kırmızı gibi bir renk ortaya çıktığını gördünüz. Bunu şimdi eski rengi limon sarısına geri döndüreceğim. Ve karıştıralım. Gördüğünüz gibi yine sarı oldu. Kanalıma abone olursanız sevinirim ve de bu deneye beğenen, abone olanlara da çok teşekkür ederim.